Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, elbiselerimizi çıkartıyoruz. İlla ki çıkartıyoruz, değiştiriyoruz vesaire, helaya gidiyoruz, duşa giriyoruz. Çıkartırken mutlaka şu kısa duayı yapmamazlık yapmayalım. Bismillahillezi la ilahe illahu. Allah'ın adıyla çıkartıyorum elbisemi, o Allah ki kendisinden başka ilah yoktur. Kim bunu okursa kardeşlerim, avret yerlerimizi hiçbir cin ve şeytan göremezler. İnsanlardan avret yerlerimizi gizliyoruz. Cinler niye görsünler ki? Cinlerin ne yapacağını bilmiyoruz. Dokunacaklar mı? Bakıp nazar mı edecekler? Veya başka bir şey mi yapacaklar bilmiyoruz. Onların görmeleri de bizleri olumsuz etkiler kardeşlerim. Onların bizim avret yerlerimizi görmeleri bizleri olumsuz yönde çok etkiler. Bu duayı yapalım. Cinlenmeler vesaire, baş ağrıları vesaire, nazarlar vesaire, bütün kırgınlıklar, hüzün, üzüntü, kaygı, kuruntu, kuşku vesaire pislikler belki bu yüzden geliyor. Çok sebep var ama kardeşlerim belki bu yüzden geliyor. O yüzden Bismillahillezi la ilahe illahu. Bu duayı okuyalım, ezberleyelim. Elbisemizi çıkartırken mutlaka böyle çıkartalım. Çıkartmalara sol taraftan başlayalım. Sol taraftan çıkartalım elbiselerimizi. Giyerken sağ taraftan giyiyoruz. Çıkartırken sol taraftan çıkartıyoruz. Düğmelerimizi iliklerken yukarıdan aşağı doğru değil, aşağıdan yukarı doğru ilikliyoruz. Yukarıdan aşağı doğru çıkartmış oluyoruz. İnşallah bu bilgileri bilelim, çevremize bildirelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatıyla hayatlanalım. Onun yaşantısıyla beraber yaşayanlardan olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.